Arap, öz olarak çölde konar göçer olarak yaşayan Bedevi Araplar demektir. Bazı dil bilimciler A'rab sözcüğünün topluluk ismi, cins isim olduğunu ve tekilinin olmadığını, Arap sözcüğünün çoğulunun ise Arbau şeklinde geldiğini söylerler. Bizim kanaatimize göre ise Arap sözcüğü, Arap sözcüğünün doğrusu olan Urb sözcüğünün çoğuludur. Aynı Arap sözcüğünün Urf sözcüğünün çoğulu olduğu gibi. Gerçi İbn-i Manzûr, Lisan adlı eserinde bu görüşü naklettikten sonra fasih kullanışta Arabi sözcüğünün çoğulunun Arap ve E'arib olduğunu kaydeder. Arap sözcüğü Kur'an'da 10 yerde geçer. Tevbe suresi ayet 90, Bedevi Araplardan özür beyan edenler kendilerine izin verilmesi için geldiler. Allah'a ve elçisine yalan söyleyenler de oturup kaldılar. Bunlardan kafirlere, Allah'ın ilahlığını ve Rabliğini bilerek reddeden biri olan kimselere yakında çok acıklı bir azap dokunacaktır. Tevbe suresi ayet 97, Bedevi Araplar Allah'ın ilahlığına ve Rabliğine inanmama ve münafıklık bakımından daha çetin, Allah'ın elçisine indirdiklerinin sınırlarını bilmemeye, öğrenmemeye daha yatkındırlar. Allah da en iyi bilen, en iyi ilke koyandır. Tevbe suresi ayet 99, yine Bedevi Araplardan kimi de vardır ki onlar Allah'a ve ahiret gününe inanır ve harcadığını Allah katında yakınlıklar ve elçinin destekleri sayar. Gözünüzü açın. Şüphesiz bu, onlar için bir yakınlıktır. Allah onları yakında rahmetine girdirecektir. Şüphesiz Allah, kullarının günahlarını çok örten, onları cezalandırmayan ve bağışı bol olandır, engin merhamet sahibidir. Tevbe suresi ayet 101 ve yanınızda Bedevi Araplardan münafıklar var. Medine halkından da münafıklığa iyice alışmış olanlar var. Onları sen bilmezsin, biz biliriz onları. İki kez azap edeceğiz onlara, sonra da çok büyük bir azaba döndürüleceklerdir. Tevbe suresi ayet 120 ila 121. Medine halkı ve Bedevi Araplardan civardakiler için Allah'ın elçisinden geri kalmaları ve onun canından evvel kendi canlarını düşünmeleri olacak şey değildir. İşte bu, Allah yolunda isabet eden her susuzluk, her yorgunluk ve her açlık, kafirleri, Allah'ın ilahlığını ve Rabliğini bilerek reddedenleri öfkelendirecek olması, ayak bastıkları her yer ve düşmana karşı elde ettikleri her başarı karşılığında kendilerine kesinlikle salih bir amel yazılmış olması, Allah yolunda yaptıkları küçük ve büyük her harcama ve geçtikleri her vadi karşılığında kesinlikle kendileri için yaptıkları işin daha güzeliyle Allah'ın kendilerini ödüllendirmesi yazılmış olması sebebiyledir. Şüphesiz Allah, iyilik güzellik üretenlerin ödülünü kaybetmez. Ahzab suresi ayet 20, onlar birleşik düşman birliklerini gitmedi sanıyorlardı. Eğer düşman birlikleri gelecek olursa çölde Bedevi Araplar içinde yer alıp sizin haberlerinizden sormayı isterler ve eğer onlar içinizde olsalardı ancak pek az savaşırlardı. Feth suresi ayet 11. Bedevi Araplardan geri bırakılmış, sizinle gelmemiş olanlar sana yakında, mallarımız ve ailelerimiz bizi meşgul etti, alıkoydu. Hadi Allah'tan bizim bağışlanmamızı dile diyeceklerdir. Onlar kalplerinde olmayanı dilleriyle söylerler. De ki, Allah size bir zarar dilediyse veya bir yarar dilediyse ona karşı kimin bir şeye gücü yetebilir? Tam tersi Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Feth Suresi ayet 16, Bedevi Araplardan geri bırakılmış olanlara de ki, siz yakında çok kuvvetli bir topluma karşı çağrılacaksınız, onlarla savaşırsınız veya onlar Müslüman olurlar. Artık eğer itaat ederseniz Allah size güzel bir ödül verir. Ama önceden yan çizdiğiniz gibi yine yan çizecek olursanız sizi acıklı bir azap ile azaplandırır. Hucurat Suresi ayet 14, Bedevi Araplar, inandık dediler. De ki, siz inanmadınız ama eslemna, sağlamlaştırdık, kendimizi sağlama aldık deyin, iman henüz kalplerinize girmedi. Ve eğer Allah'a ve elçisine itaat ederseniz, O, yaptıklarınızdan hiçbir şeyi size eksiltmez. Gerçekten Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. Yukarıdaki ayetlerin mesajına bakarsak, Arap kelimesinin Kur'an-ı Kerim'de pek çok yerdeki kullanılışının zihinlerde bıraktığı imaj, cahil, görgüsüz, katı ve inatçı, ikiyüzlü, samimiyetsiz insan tipidir. Anlaşılan hepsi aynı değildir. Kur'an-ı Kerim'de iman edip de hayırlı işlere yardımcı olan Bedevi Araplardan da övgüyle bahsedilmiştir. Tevbe Suresi ayet 99. Yine Bedevi Araplardan kimi de vardır ki onlar, Allah'a ve ahiret gününe inanır ve harcadığını Allah katında yakınlıklar ve elçinin destekleri sayar. Gözünüzü açın. Şüphesiz bu onlar için bir yakınlıktır. Allah onları yakında rahmetine girdirecektir. Şüphesiz Allah kullarının günahlarını çok örten, onları cezalandırmayan ve bağışı bol olandır, engin merhamet sahibidir.